Yunusemre Belediyesi ilçede yürüttüğü çalışmalarla yol, kaldırım ve tamirat düzenlemelerine devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Maraşal Fevzi Çakmak ve Lalapaşa mahallelerinde kaldırım ve yol tamirat çalışması gerçekleştiriyor. Yapılan çalışmalar mahalle sakinleri tarafından memnuniyetle karşılanırken Lalapaşa Muhtarı Kader Koçak konuyla ilgili bir açıklama yaptı.
Mahallemizde üç bin beş yüz bir sokağında kaldırım çalışmalarımız olmaktadır. Bu kaldırım çalışmaları elektrik direkleri dikildikten sonra tabii deforme oldu. Yani e, ondan sonra belediye başkanımızdan biz bu konuyu e, görüştük bir ay önce kadar. Sağ olsunlar kendileri ilgilendiler. E, gerekli işlemleri gerekli arkadaşlarımıza söyleyip yani işlemler başlamıştır. Şu anda çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah hayırlısıyla yeni bir kaldırım, yeni bir yer, yeni bir sokağımızın güzelliği değişecek tabii ki.
Maraşal Fevzi Çakmak Muhtarı Musa Sezer de hizmetlerden dolayı Başkan Çerçi'ye teşekkür etti.
Sayın Doktor Mehmet Çerçi'ye teşekkür ediyoruz.